Sahte diploma ile ilgili soruşturma devam ediyor bir taraftan. İddialar var ortada. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştu. İlk kez konuştu yanlış hatırlamıyorsam. Devlet kurumlarına saldırıyorlar dedi. Devlet kurumlarına saldırmakla suçladı. Çünkü muhalefetten de özellikle B T K'ya yönelik eleştiriler geldi. Sorumlu B T K demişti muhalefet. Cumhurbaşkanı Erdoğan da özellikle devlet kurumlarımıza saldırıyorlar. Geçen yıl olmuş bir olay açıklamasını yaptı. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Olay dün ortaya çıksa, bugün konuşulsa bu kadar vahim olmaz. Olay geçen yıl olmuş. Yüzlerce sahte diploma ve bir süredir bu sahte diplomalılar gerçek diplomalıların giremediği işlere girmiş, yükselemediği yerlere yükselmiş. Bunların da hemen hepsi AK Parti'ye yakın insanlarmış. Şimdi diyor ki kurumlara saldırıyor. Ya devlete saldıran FETÖ'yle birlikte bu devlete siz saldırdınız. on beş Temmuz günü meclisin üstünde uçan uçağı o pilotun altına veren de, Genelkurmay'ın önündeki insanları ezen tankı onlara veren de, ne istedilerse verdim diyen sizsiniz. Sizin devlete saldırmak geleneğinizde var. Veriler çalınmış, elektronik imzalar kopyalanmış, sahte diplomalar üretilmiş. Bu devlete saldırmaktır. Devletin saygınlığına saldırmaktır. L G S soruları çalınmış. Bu devlete saldırmaktır. L G S sınavında örneğin bilindik bir AK Partilinin Anadolu'da bir şehirde çocuğu birinci oldu. Bu çocuk da zan altında şimdi. Neden? Devletin güvenilirliğini ortadan kaldırdınız. Geçmişte FETÖ'nün soruları çaldığı dönemlerde işe girmiş, hakkıyla girmiş insanlarda da bir soru işareti yarattınız. Devlet adil olur, devlet eşit olur, devlet güçlü olur. Sen devletin ensesine vur, ağzındaki lokmayı al. Ondan sonra ya devleti ne hale getirdiniz deyince devlete saldırıyorlar. Devleti acz içinde kılmak, verisini çaldırmak, MİT'in verilerini çaldırmak geçmişte TikTokçu Hakan Bey'in zamanında. Emniyet istihbaratın verilerini çaldırmak, bütün vatandaşların T C numaralarını çaldırmak. Daha ne olacak? Cumhurbaşkanısın, arkandaki beş yaverin beşi de FETÖ'cü. Devleti çaldırmışsın ya. Şimdi devlete saldırıyorlar diyor. Devlet bırakmadın ki. Eskiden devlet bir sürü yanlışına, bir sürü hatasına rağmen yine de milletin devletimiz var olsun dediği, devletimize feda olsun dediği. Şimdi bakıyorsun devlet kimlerin elinde heba olmuş ya. Biz devletimize feda olsun noktasından devletimizin heba olduğu bir noktaya geldik. Tayyip Bey bunun farkında değil ya. Ülkenin başbakanının makam odasına böcek yerleştirdiler. O yerleştirenleri devlete Tayyip Bey ve arkadaşları yerleştirdiler. Devleti çaldırmış, bize devlete saldırmayın diyor.